Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eskiden sevdiğiniz birinin hayatınıza tekrar geri dönmesini istiyorsanız, onu geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya kendi resminizi, buraya arkadaşınızın resminizi koyuyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı lavaboda yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde bu kişinin size yavaş yavaş döneceğini göreceksiniz. Ama daha profesyonel, ayrıntılı bir şey yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma, bereketinizin açılması için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yapacağımız çalışma 20-25 gün içinde etkilerini gösterir. Bu tür işlemler kül altına yaparak ve saklı bir şekilde yapılır. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklıyorsunuz. 25 gün içinde her şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız çalışma, aile içindeki huzursuzlukları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın ve evinizde bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.